Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün iş bırakma eylemi konulu yazısı eyleme katılan kamu emekçilerine tebliğ edilmektedir. Yazı içeriğinde sendikal haklarını kullanarak iş bırakanların yasal yükümlülüklerini yerine getirmediği belirtilerek öğrenci haklarının zarar gördüğü ifade edilmektedir. Yani sendikalara ve kamu emekçilerine gözdağı verilmek istenmiştir. Buradan eğitim emekçilerine sesleniyoruz. Bu kanunsuz uygulamayı asla kabul etmiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında öğretmenlerimiz genel merkezimiz tarafından hazırlanan şerhleri okul idarelerine verecektir. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ile çok sayıda diğer kamu görevlileri konfederasyonlarının bir araya gelerek tüm kamu emekçilerinin ücretlerinin, diğer ekonomik ve özlük haklarının her geçen yıl onurlu, insanca yaşanacak bir gelir düzeyinden ve güvenceli çalışma yaşamından uzaklaşıp açlık ve sefalet düzeyine doğru sürüklenmesine karşı ortak bir eylemlilik süreci inşa etmiş, 13 Ocak 2025 tarihinde iş bırakma eylem kararını almış ve Eğitim İş başta olmak üzere sendikalarda bu eylem çağrısına uyarak iş bırakma eylemini gerçekleştirmiştir. Bu ortak ses, kamu emekçilerinin içine düşürüldüğü ekonomik koşullara karşı bir çığlık olmuş ve ülke genelinde de karşılık bulmuştur. Sendikaların üretimden gelen güçlerini kullanarak ortaya koyduğu bu sese kulak vererek ekonomik koşulların yarattığı olumsuzlukları düzeltmekle sorumlu olanların bunu yapmak yerine tebliğ ettikleri yazılar ile sendikal haklara yönelik baskıları asla kabul edilemez. Açıkça ifade ediyoruz ki kamu emekçilerine yönelik tebliğ edilen bu yazılar hukuksuzdur, mobbingtir. Anayasa ve uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınan örgütlenme özgürlüğü kapsamındaki sendikal faaliyet hakkının ihlalidir. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi ve Danıştay'ın kararlarını da kesin olarak aykırıdır. Daha önce verilmiş olan cezalara karşı açılan davalarda verilen kararlar bu eylemlerin meşru ve yasal olduğu, bunlara yönelik bir disiplin cezası verilemeyeceğini tereddütsüz olarak ortaya koymaktadır. Dahası yine bizzat Milli Eğitim Bakanlığı Hukuk Müşavirliği 27.02.2012 tarih 17.848 sayılı sendika eylemi konulu daha önceki görüş yazısında tebliğ edilen bu görüşün tam aksi yönünde iş bırakma eylemlerine yönelik disiplin cezası tesis edilmesinin hukuka aykırı olacağı da açıkça ifade edilmiştir.
Sendikal faaliyet hakkını kullanması nedeniyle bundan dolayı mağdur edici işlemlerin uygulanmasının Türk Ceza Kanunu'nun 118. maddesi kapsamında sendikal faaliyetin engellenmesi suçunu oluşturacağı, bu durumun da cezai, hukuki ve idari yönden sorumluluk doğuracağını da hatırlatıyoruz. Yine hatırlatmak gerekir ki, kamu emekçileri sendikal haklarına kavuşmak için çok çetin koşullardan geçmiş ve bugün sahip olunan sendikal haklarını adeta ilmek ilmek örerek edinmiştir. TÖS'ten, TÖPDER'den teslim alınan bu miras bugün eğitim işin en öncelikli mücadele alanıdır ve eğitim işte bu mücadeleden bir adım dahi geri adım atmayacaktır. İş bırakma eylemleri haklı, yasal ve meşrudur. Sendikal haklarımıza yönelecek her türlü girişime karşı duracağımızı en yüksek kararlılıkla ifade ediyor. Hiçbir koşulda gerektiğinde üretimden gelen gücümüzü kullanmaktan da çekinmeyeceğimizin bilinmesini istiyoruz. Korkma, iyi ki eğitim iş var sözünü yerde bırakmayacağımızı bir kez daha haykırıyoruz. Korkma, iyi ki eğitim iş var.